Aa, wish atabilir miyim ben bugün?
Bilmem.
Atarım herhalde ama atmam gibi.
Bilmem belki. Belki atabilirsin.
Gibi gibi.
Belki.
Belki belki.
Aynen.
Aa, en son ne seçili kalmış? Ben bunu seçmedim ki en son.
Ama böyle kalmış.
Bu ne ya? Bu kim bu?
Liz. Aha, müzik bu.
Mona'ymış.
Ha.
Olsun, biz kalsın. Evet arkadaşlar, en son buraya Lisa ile konuşacaktık.
Şey.
Ben biraz ilerledim yanlışlıkla. <laughs> Şüpheli.
<laughs> Yanlışlıkla.
İlerledim biraz. Şu ileride bir şey var.
E tamam git.
Gideyim mi?
Git. Sümeyye uçuyor.
Göklerde kartal gibiydim.
Atladığımda uçacağım zannedip şey atlayacaktım ya orada. <laughs> O geldi aklıma. Şey, buradan atlasam ölürüm.
Hayır hayır. Senin daha kanadın yok.
Ama bak buradaki canavarları öldürebilirim.
Sümeyye evet öldürebilirsin. Sen güçlüsün Sümeyye. Senin bir sürü karakterin var.
Hani.
Sen aklına koyduğun her şeyi başarırsın. Çünkü senin inanılmaz bir gücün var ve sevgin de var.
Ya ya. <laughs> Çok güzel. Ay, basmadım yanlışlıkla. İnşallah aşağı düşersin. Ben düşmem. Ben düşmem. <laughs> İnşallah. Niye? Niye?
Çok güzel öldürdün Sümeyye.
Bu da taş, bunu da alalım.
Wow.
Aa, bu ne? Alamadım. Aa, sandık var.
<coughs>
Oo, kendisi geldi.
Oh my God. <laughs> Oh my God. My Shayla. <coughs> My Shayla.
Bilirsin bak.
Evet. <laughs> Lisa, Lisa wait.
Gene Sümeyye. <laughs> Sümeyye. Aynen. Kafam basmadı bir an.
Ay pardon, zıplıyormuşum. Ateş Ember alabilirim. Niye lan?
Şunun üstüne basman lazım.
Aa, ben de diyorum niye? Ay, Ember nişancıydı ama.
Şunu da kullanabilirsin.
Bu ne? Ya bu niye dans ediyor ya? Mal mısın? Biz burada ne yapıyoruz? Bu ne yapıyor? Bu ne? Bu nedir? Bunun için mi geldim ben buraya? Neyi adak? Adak mı adayacağız? Oo! Oo, açtım.
Heykel sunu. Ada bakayım.
Ne oluyor? Bir şey oluyor.
<laughs>
O rüyamda gördüm kız. <laughs> Bunu hep söyleyeceğim.
Erkek o.
Hissetmiyorum. Oo, açabiliyoruz artık. Oo, 10 tane daha aldık.
Evet, açabilirsin Soma'yı.
Oo, buradan. Paimon bir kes ya. Şimdi bunları dükkandan işe çevireceğiz.
Hayır hayır, oradan değil. Köken taşıyla satın ala bas.
Oo.
Orada.
Değil mi?
Evet.
Yazgı taşıymış.
Evet. Maviyi alma sakın, tamam mı?
Buna mı atsam? Buna mı? Bu ne?
İstediğini at.
Buna bir şey yok.
Silah bu silah. Atınca silah çıkıyor.
Yok.
Eğer çıkabilirse de o da. Hangisini atacaksın?
<laughs> Bunu atacağım.
Tamam at.
Hiçbir şey çıkmayacak. <laughs> Demişti.
Ya Sümeyye, senin en sevdiğin renk mavi mavi, ondan çıkıyor bu.
Oo, geldik.
Aynen.
Bunun niye sesi yok?
Bilmem, yok.
Hadi girelim tapınağa.
Sakın deneme.
Boş boş gezdim yani.
Boş boş değil. Şey yaptın. <laughs> Sen de kaçtın.
Evet. Heh, ne oldu?
I guess I could give this a go.
Tamam. <laughs> Oo, Lisa.
Ulan. Lisa oldu Sümeyye. Sümeyye Lisa.
I knew it.
İki Lisa mı?
Paimon, are you able to float across?
Sümeyye hayır.
Can't do much even if she does.
Sümeyye.
Ne?
Nereye gidiyorsun Sümeyye?
Uçuyorum.
Good point. We'd better start looking for a way to get up there.
Normal yolu takip etseydin ya Sümeyye. Yapamazsın öyle.
Ya ama ya.
<laughs> Normal.
Ne güzel boş boş. Niye boş boş dolanıyorum ben burada? What's this? Aa, kapıyı açacağız.
O zaman sana knockout.
Ah! Ha. Oh, kapı açılıyor.
Hadi Sümeyye, başarabilirsin Sümeyye.
<laughs> Boş boş vuruyorsun be. Oh.
Leave it to me.
Ay tamam sus be, halledersin, anladık. Oha, bu güzel vuruyormuş ha. <laughs> Oo, sandık. Ama canavar var.
It's an electro monument.
Oo.
Bu ne?
Electro power.
Eh!
Sümeyye oyna oyna Sümeyye.
Stand back, sweeties.
İyi, oradan
Sümeyye, saniye içerisinde öldürmen lazım.
Oo!
Come a little closer.
Saniyen var.
Ama bana ne? Tekrar mı başlayacak?
Evet.
Allah belanı vermesin.
Saniyesinde yapman lazım.
Ya Allah'ım ya.
Saniye sayıyor.
Koyayım. Böyle.
Oha Sümeyye başardın.
İşte benim gücüm. Ya üstte Sümiş'in gücü. Şunu açayım da.
Tabii ki Sümeyye'm de Sümeyye'm nasıl kesti ama.
Şöyle gideceğim. <laughs> Tabii tabii. Yani yapamayabilirdik. Oo, en sevdiğim canavarlar. Diye gelecek şimdi bak.
<laughs>
Bak bak iyi izle. Bak aşkım benim ya. Dostlar yandan vuruyorlar. Ay ona basılı tutacaktım yine unuttum.
I've got you covered.
Diyorum ben her şeyi.
Ay Lisa bokumsun ya.
Sümeyye ya sandık var.
Oh, another wind current.
Aa.
Let's ride it up from here.
Senin şu sandıkları unutmam beni benden alıyor ya.
Gir şuraya ya.
O büyük bıldırap.
Ya ama yok. Susun.
Sümeyye bu hani bunlar su ya. Bunlara elektrik kullanarak bunları şok etkisine falan yani.
Hadi Lisa'yı seçecektik pardon. Bok kafalar sizi.
You're in for a little shock.
Sümeyye buna bas. Bak Sümeyye ne kadar hızlı alıyorsun canını görüyor musun?
Oha.
Chain lightning can be set off between electrocharged
Vay.
Ay burada varmış bokum ya.
opponents. The electrical discharge caused by friction is only a little less shocking than love at first sight.
Aa şuna bak. Kadın da güçlüymüş ha.
Evet.
Canımın ağzına sıçtık da. <laughs> Neyse. Uçacak mıyım?
Oh,
Ne yapacağım?
Yo yo dur dur.
you want to know about this gem? Here.
Vay Sümeyye bak yok etmen gereken bir yumurta.
And you're more or less qual. Break it, and we can head home and relax.
Ay.
<sighs> The thought of putting my feet up and relaxing has me all fired up.
<laughs> Yanlış yere.
Değerli sandık verdi Sümeyye.
Oo! <gasps> 7 seviye oldum.
Sümeyye.
Dragon of the East, there are the four winds of the Dragon of the East, Storm, though most in Mondstadt seem to have forgotten, so
Ya bir sandığı toplasaydım gerizekalı. Üf, geç şunları ya.
<laughs>
now you know, because it has been consuming itself because of hate.
Sandığım gitti senin yüzünden.
Hatred?
Hatred from hatred drove it to become something.
Hatred, hatred.
But why would one hate the city?
Her şeyi sorgulama Paimon ya.
As a child of... Here.
Ben onları toplayacağım ha. Yeah. Nereden çıkacağız?
Şuradan.
Buradan.
Hı hı.
Niye soru işareti var? Zindandan çık.
Soruyor yani çıkmak istiyor musun anlamında.
Hi, darling.
Vay ne oluyor?
Oo, düzeldi Mondstadt. Biz yaptık. Ben yaptım.
Sümeyye diyor hepsi benim sayemde. Hepsi benim sayemde.
Don't worry, darling. I'll take very good care of you.
Oo, Lisa'yı aldık. Ama bu nasıl 4 yıldız ya? 5 yıldız olmalı bence. Daha
Ben yine nereye gidiyorum acaba?
Wanna go back and... But if you got anything... By the way, we obtained enough... We Might come across more of them.
Oo, ne oldu?
Artık buralardan geçebiliyorsun.
Yeah.
Oralardan geçmeye çalıştığında Paimon seni geri çeviriyordu ya. Artık çevirmeyecek.
Ha.
Yeni görev için seviyeni yükseltmen lazım Sümeyye. Ben verdi sana.
Buradan mı atıyorduk? Hayır. Hayır. Dur. Dur. Sen gösterme buradan. Buldum. Yeah. Şimdi kim atalım? Zibai'ye mi atsak? Neuvillette'e mi atsak? Bence bundan sonra ne gelecek biliyor musun?
Hı?
Bundan sonra kime gelecek biliyor musun?
Nasıl yani? Bu karakterler gittikten sonra kim mi gelecek diye soruyorsun.
Hı hı.
Kanka şey göstereceğim şimdi, bir dakika. Varka, Flins, Skirk, Escoffier geliyor.
Oh, Flins. Flins'i istiyorum. Ben de istiyorum. O yüzden biriktireyim mi o zaman?
Can, evet bunlar gelecek.
Bunlar mı gelecek? Ne zaman gelecekmiş?
Şubat'ın 25'inde güncelleme olacak.
Az kalmış.
O zaman gelecek.
Tamam o zaman biriktireyim ben. Bunları atmayayım. Tamam biriktireceğim.
Tamamdır. Ondan sonraki bannerları da göstereyim istersen. Kaybettin ya Mona'ya.
Hı hı.
Şimdi senin garantin var. Yani sen Flins'e bastığın zaman eğer gelirse full gelecek.
Oo evet garantim. Garantim de vardı benim.
Aynen. Yine de şimdi basabilirsin. Gelmesi çok çok düşük bir ihtimal. Yani hatta sıfır denebilecek kadar az.
Bana ne, ben Flins'e basacağım. Yanına gidip.
Cyrus.
Cyrus nerede?
Bu Jack.
Bu Jack.
Ha bu Cyrus.
Ha bu Cyrus. Sensin ufaklık.
We're not here for something. We're looking for a sword that fell from. It's super, mega, uber powerful.
Bu kim?
Still no clues. Well, it's not like it's gonna be easy.
O kim ya?
Come on, it's the hiding place of the super.
Nereye gitti orası bir?
Oh, you're back. Do you have...
Listen, we asked around the Adventurers Guild and... Why is that?
Oh, I only mean that.
Bir şey diyeceğim. Verdiğimiz cevaplar oyunun sonunu değiştiriyor mu?
Ya oyunun sonu değil, hikayenin sonunu değiştiriyor verdiğin cevaplar.
I do have some
Ama burada değiştiriyor mudur? Yine bilmiyorum yani.
now, as we will be.
Nier Amotor.
Sümeyye, bir manifest kızı olsaydın hangi manifest kızı olurdun?
<laughs> Videoda da sarıyor Allah'ım. Lydia olurdum ben ya. Ama Zoktay.
Zoktay mı, Lydia mı?
Yani Zoktay'ı seviyorum ama Lydia olurdum. Çünkü Zoktay'ın şeyi...
Oh my God, you are so beautiful. How old are you?
Romania.
Aa. Sen geri zekalı mısın? Bir boku beceremiyor. Kaçıyor ancak.
Ne öldü öldü. Ha, ölmemiş.
Why is this happening to me? I shouldn't have helped him. Oh, thanks so much for saving me. You're far
It's nothing. She's a
traveler. I've heard stories about you.
Oh, so
<laughs> I didn't know how I could pay you back in this. People
Bitti mi?
Ne?
Bitti mi?
Hayır, daha devam ediyor. Bak orada daha yolun var Somanya.
Açamaz. Nasıl yapıldı? Aa, öldü.
Ne öldü? Nasıl öldü? Niye öldü?
Suda fazla enerji harcadım herhalde.
Goodness sake, it's 2 in the morning. Will you cut it out? Give me that.
Ay ay.
<laughs> Ne yapıyorsun?
Ben ne yapacaktım? Buraya girecekmişim. Ne yapıyorum? <laughs> Ay yürüyemiyorum. Oo, şişko adam merhaba.
I'm a new soul. I came to this strange world.
Ne yapacağız? Uf, bu görevler de ne kadar uzun sürüyor ya. Şuradaki ışınlanma portalını da açacağım ya.
Voila. Lan!
Kanalda tutunmaya çalıştım.
Yok aslında.
Bu muydu?
Hayır hayır dur. Voila. Tamam yeter, dur artık. Tamam Sümeyye.
Oldu.
Zıplayabilirsin Somanya. Wow, sandık. Hı?
Ooh, let me see. She doesn't love him at all. The passion rushing through the clear spring is just a front. When she's cold, there's another map.
Map.
Başka bir harita var.
Pony. Boy.
Şimdi seni bu heykelin şurasına oturtacağım.
Çok güzel.
Düşmeyeceğim. Hı. Hı. Hadi. Heh. <laughs> Samanya rüyasındaki gördüğü.
<laughs> Kızın elle oturuyor.
Ama bu erkek Somanya. Aynen. Bak.
Aa.
Aynen. Oha Somanya bu ne?
Saygı. Ne var?
Oha, bir tane daha sandık var.
Somanya. Somanya. Somanya.
Oha.
An answer from this world?
Ay Somanya neler verdi bu böyle. Şuralarda bir yerlerde belki tekrar sandık buluruz. Ne ya? Altın mı bu ne?
Bu ne?
Bilmem.
Parlak bulgu. Kristal.
Wow.
Şu karşıya gideceğim. Orada sanki bir yerde daha vardı.
Ha, orada orada.
Tamam dur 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 dur, sakin, gördüm. Oo, bir şey yaptım.
Dilay yapma kızım. Sakin ol. Dilay yap.
Samanya.
Uykum var.
Benim de.
She doesn't love him at all.
Any idea what
Is this some page stripped from a love novel?
Çevirmen. <laughs> Dublaj dublaj.
This passion rushing through the clear spring. Such inappropriate behavior. I feel like it is nonetheless.
Allah'ım ya.
Sus be. Bitti herhalde artık yani. Arkadaşlar bu kadardı bölüm. <laughs> Çok yoruldum. <laughs> Bayağı yoruldum. <laughs> Şaka. Bu kadardı yani arkadaşlar.
Bugün çok yorucu bir gün.
<laughs> Bugün sadece Kaya'nın mal mal görevlerini tamamlarken bak karakterim de yorulmuş galiba. <laughs> Dışarıda bir yemek yedireydik.
Ya Sümeyye yedirmene gerek yok.
Hayır, ben yemek yedireceğim. Aa! Ya bu ne? Yemekler burada.
Bir şey var, onu bu canlandırma yiyeceği Sümeyye. Bak bununla beraber yapabiliriz.
Teşekkür ederim. <laughs> Evet arkadaşlar, bölüm bu kadardı. Niye bu kadar sinirleniyor vururken? Böyle oluyor. Arkadaşlar <laughs> bölüm bu kadardı. Be quiet <laughs> falan. Şunu bir daha bir döveyim de. Bokum.